Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Ya hocam bu sarı dosya alınacak dediğiniz özlük dosyası bu neymiş hocam diye soran arkadaşlarımız oldu. Daha önce de sormuşlardı başka arkadaşlarımız. En iyisi biz bir anlatalım diye düşündük. Şimdi arkadaşlar bakın. İlk önce şunu söyleyeyim. Özlük dosyası bizim tuttuğumuz bir şey değil.
Evet.
Özlük dosyası e, Milli Eğitim bakımından bakarsak idarenin bizim e, için tuttuğu bir personel dosyası gibi düşünebilirsiniz. Bu sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nda yok zaten. Hani bütün e, kurumlarda var. Yani iş kanununda hani zorunlu olarak olması gereken bir şey aslında bu. Yani işverenin bizim için, hani çalışanlar için tuttuğu dosyadır bu. Bizler için diyorum. Her zaman çalışanım ben ya. <laughs> E, peki hocam biz Milli Eğitim bakımından bakarsak bunu nereden buluruz? Yani genelde artık hani aday öğretmenlerimizden hani giderken almaları isteniyor.
Hı hı.
İnternette var arkadaşlar. Kırtasiyelerde de var. Yani gittiğiniz yerde de bulabilirsiniz. Ee, internetten de alarak gidebilirsiniz. Zaten hani öğretmen özlük dosyası falan diye yazın çıkıyor zaten. kırk lira elli lira o civarda bir şeyler hani rahatla bulursunuz yani.
Evet. Ben mesela ilk atandığım yerde tam il, ilçe milli eğitimin karşısında bir tane kırtasiye vardı. Oraya gitmiştim. Oradan almıştım.
Hmm. Bizden istemişler miydi ben emin değilim ya. Ama çoğu yerde artık istiyorlar. Yani ben emin olamadığım için bizden istediler mi o yüzden çoğu yerde diyorum. Yoksa neredeyse her okulda artık istiyorlar diyebiliriz herhalde.
Bizden istemişlerdi, almıştık biz.
Yani e, istenebilir, istenmeyebilir. E, yani ararsınız okulu sorarsınız ama dediğimiz gibi çoğu yerde isteniyor. Peki e, bunu biz hani görüyor muyuz? Arkadaşlar bu sizinle alakalı, yani sizinle alakalı ama size gösterilen bir şey değil. Yani mesela tayininiz çıktığı zaman hani normalde bu sizin elinize verilmez. Ne yapılır?
Evet.
Kargoyla paketlenir ve yeni okulunuza postalanır.
Gönderilir.
E, kargoyla kapalı bir kutu halinde yollanır yani. Dolayısıyla gene siz görmezsiniz. Hani görmemeniz gerekir yani, öyle söyleyeyim en azından.
Hı hı.
E, peki hocam bunun içinde neler var? Şimdi bunun içinde arkadaşlar hani genel manada düşünürsek işte e, herkes için, tüm özel olsun devlet olsun herkes için işte S G K işe giriş bildirgesi, işte iş sözleşmesi, askerlik durum belgesi erkekler için, işte vesikalık, adli sicil, diploma fotokopisi, sağlık raporu, ikametgah, nüfus kayıt örneği falan falan gibi hani genel şeyler var. Bir Bir de bizim kendi işimiz dolayısıyla, yani öğretmenlik dolayısıyla hani bizim özelimizde daha farklı şeyler de bulunuyor. Ne gibi? Mesela kademe ilerlemesi gibi. Mesela ben de son iki senede kademe ilerlemesi yapmayı unutmuşlar. Ee, ben bunu söyledim mesela idare, idareye. Ondan sonra ilk olarak neye baktılar? Özlük dosyama baktılar.
Özlük dosyası.
Ya hocam nasıl olur? Hani önce bir özlük dosyanıza bakalım dediler. Baktılar. Evet hakikaten kademe ilerlemesiyle alakalı şey yok mesela. Hani dolayısıyla özlük dosyanız sizinle alakalı resmi evrakların olduğu bir yer. Mesela başka neler oluyor? İlk atamayla alakalı belgeler mesela. Ya da yeniden atamaysanız, naklen atamaysanız bununla alakalı tüm belgeler burada oluyor. Az önce bahsettim ya işte sağlık raporu, işte e, nüfus cüzdan fotokopisi gibi gibi şeyler. İşte bunun dışında öğrenim durumuyla alakalı belgeler, diploma, formasyon vesaire gibi şeylerin e, işte onaylı fotokopileri bulunur. E, sizin yabancı dille alakalı belgeniz varsa, mesela bununla alakalı yabancı dil biliyorsanız para alabiliyorsunuz biliyorsunuz, dil tazminatı. Bununla alakalı belgeniz varsa bu. Lisansüstü eğitimle alakalı evraklar, yani yüksek lisans yaptınız, doktora yaptınız. Mesela ben vermiştim okul idaresine. E, bu da gene kademe ilerlemesine yönelik bir şey sağlıyor arkadaşlar zaten. E, ayrıca ek dersinizi yüzde beş fazla alıyorsunuz yüksek lisans yaptıysanız. Doktora yaptıysanız toplamda yüzde on beşe ulaşmış oluyor ek dersinizin fazlalığı. Dolayısıyla bunlarla alakalı belgelerinizin de yine fotokopileri, onaylı fotokopileri sizin dosyanızda bulunduruluyor. E, kendiniz tarafından hani yapılan yayınlar vesaire gibi şeyler de bulunabiliyor arkadaşlar. E, bunun dışında kullandığınız izinler, yani işte ücretsiz izin, ücretli izin, mazeret izni, doğum izni gibi izinler işte veya gittiniz hani bir işiniz vardı, e, ne bileyim mesela bir yüksek lisans sınavınız vardı mesela, okuldan izin istediniz, onlar da verdiler iki gün ücretsiz izin mesela.
Doğum izni. Hı hı.
E, mesela bununla alakalı dilekçe yazıyorsunuz, bununla alakalı belgeniz de orada bulunuyor. İşte mazeret izinleri vesaire vesaire gibi şeyler. Ee, yine sizin özlük izninizde, özlük dosyanızda bulunması gereken şeylerden arkadaşlar. Eğer ki varsa disiplin soruşturmalarınız, disiplin cezalarınız, bununla alakalı belgelerde veya işte, e, mahkemeler tarafından hakkınızda oluşturulan bir şeyler varsa bunlar. Bunlar gene bulunuyor. Mesela işte diyelim soruşturma açtılar hakkınızda ve işte kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını aldınız mesela. E, bununla alakalı yine sizin belgelerinizde, yine dosyanızda bulunması gerekiyor.
Bulunuyor.
İşte dediğim gibi maaşla alakalı, ücretle alakalı, harcırahla alakalı belgeler. İşte dediğim gibi bu maaş ve ücret mesela işte eklersiniz yüzde beş gibi şeylerin belgeleri. Harcırah nedir hocam? İşte mesela bir kongreye gittiniz, e, orada poster de sunuyorsunuz. Bunda harcırah veya işte, e, bir yere görevli gidiyorsunuz mesela. E, buraya görevli gittiğiniz için harcırah alıyorsunuz. Bununla alakalı belge gibi gibi şeyler arkadaşlar. Harcırah dediğimiz şey budur. Emeklilik işleminiz olduğu zaman emeklilikle alakalı şeyler. Mal bildirimleri arkadaşlar. Yani e, ilk başta bir mal bildirimi yapacaksınız. En son videoda bahsetmiştik hatırlarsanız. İşte şu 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 mallarım var, şu oteller benim, şu öğretmen evlerine, yok öğretmen evleri senin olamaz.
Evet. <laughs> Yatlarım, katlarım.
<laughs> Aynen, yatlarım, katlarım var, işte tarlalarım, arsalarım, bağlarım, bahçelerim var.
<laughs>
Onları yazıyorsunuz. Ee, daha sonra belli bir zaman sonra yine sizden isteniyor bu belge. Bunların hepsi sizin özlük dosyanızda bulunuyor arkadaşlar. Varsa sendika üyeliğiniz, yani işte şu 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 sendikaya üyeliğiniz varsa bunlar bulunuyor arkadaşlar.
Ee, başka adaylık ve asli memurluğa geçişle alakalı belgeler. Yani işte şu puanı aldı, bu puanı aldı falan filan tarzı şeyler. İşte dediğim gibi derece kademe ilerlemesiyle alakalı şeyler. İşte ünvan değişikliği olursa bununla alakalı belgeler.
Aslında küçük bir mebis diyebiliriz.
Tabii MEBBİS'in e, resmi ve şey altyapısı aslında.
Ee, şey, resmi.
Kağıtlar olan altyapısı diyebiliriz aslında.
Hı
Dediğin gibi hani küçük MEBBİS, hakikaten doğru söylüyorsun. MEBBİS daha görünür hali yani.
hı. Mebis'e baktığımız zaman direkt görüyoruz.
Hı hı.
Onu göremiyoruz sadece biz.
Tabii. Yani aynen benim işte kademe ilerlemesinde MEBBİS'e bakıldı ilk önce.
Hı hı.
Baktılar MEBBİS'te yok. Ondan sonra özlük dosyasına baktılar. Baktılar belgesi de yok. Yani hani bu şekilde arkadaşlar. E, varsa ödül, başarı, üstün başarıyla alakalı belgeleriniz. Benim iki tane var mesela.
<laughs>
<laughs> Mutlu ediyor insanı. <laughs> Bununla alakalı belgeler de gene orada oluyor arkadaşlar. Yani işte e, hani ne gibi? Mesela farklı bir şey yaptınız. Göze çarptınız yani bir şekilde. Hani e, ilçede başka yani çok daha farklı bir hareket yaptınız. Yani güzel şeyler yaptınız mesela. Göze görüldünüz. E, bu durumda sizin isminiz teklif edilip e, başarı belgesi almanız sağlanıyor arkadaşlar. E, bunlarla alakalı belgeler de gene sizin e, özlük dosyanızda bulunuyor. Askerlikle alakalı durum belgeniz, işte e, mecburi hizmetinizle alakalı belgeniz veya işte özürünüz varsa bununla alakalı belgeniz, işte memurluğun hani e, hizmet durumuna dair mesleki başka şeyler varsa e, bunlarla alakalı da belgeleriniz gene özlük dosyasında tutuluyor. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar hani personelin ulaşamayacağı bir yerde olur. Mesela biz de Muş'tayken e, memurumuz vardı.
Hı hı.
Memurun odasında kilitli bir halde dolapta dururdu mesela.
Evet, ben de e, bizim müdür beyin odasında görmüştüm o zaman.
Hı hı.
Kilitli bir şekilde duruyordu. Tayinim çıktığı zaman göstermişti.
Evet, yani orada görüyorsun yani.
<laughs> Yani hani dosyayı çıkarttı, bunu da kargolayacağız artık falan demişti.
Hani he, dosyayı görüyorsun. Evet. Evet.
Hani o şekilde görmüştüm.
Aynen benim de o zaman haberim oldu. Yoksa görüyorsun orada çok ilginç geliyor.
<laughs>
Orada resmin olan bir tane dosya var. Ahmet Ayaz yazıyor orada.
Acaba ne yazıyordu?
Evet, acaba benim hakkımda ne dediler? <laughs> Senin hakkında bir şey demiyorlar arkadaşlar. İşte resmi belgeler yani. Siz de görüp merak ederseniz <laughs> orada resmi belgeler var. Hani kanun gereği zaten sizin hani içini görmemeniz gerekiyor. E, durum bu şekilde ama tüm personel hakkında bu dosya tutulması gerekiyor.
Evet.
Evet, özlük dosyası bu şekilde arkadaşlar. Herhalde birazcık merakınız gitmiştir. Ee, teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz, izlediğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.